Bana bir içki ısmarlasana yakışıklı.
Sonra canım, tamam mı?
Bak dinle beni.
Man!
Çok iyi bildiğim bir yer var. Eminim çok beğeneceksin orayı. Ne olur gel gidelim oraya bu gece.
Fırladım hastaneden.
He.
Bak dinle, gerçeği söylüyorum. Deliler gibi koştum. Dinle ama! Bir baktım ki hiçbiri yok. Osman denen kitapsız kaçmış.
He.
Sıkmıyorum değil mi ha?
Niye sıkmıyorsun, sıkmıyorsun?
Çocuklarımı da beraber götürmüş, iyi mi?
He. İyi, iyi, iyi. İyi de kaçta kapanır burası ha? Kaçta çıkarız?
Evlatlarımı ne yaparlar? Nasıl yaşarlar bensiz?
Öf.
Sıkmıyorum seni değil mi ha? Söylesene, kusura bakma, sana anlatabiliyorum.
Tamam, tamam, tamam. He.
Ah, hasretleri bağrımı yakıyor. Of of!
Hayda. Ya kiminle konuşacağım? Hangi garsona kaç para vereceğim? Yoksa seninle anlaşacağım, tamam mı? Ha? Ha? Hayda.
Kaç defa polise gittim sordum. Yarın gene gideceğim.
Ha.
Sen de yardım et bana ha, ne olur.
Ey Allah'ım yarabbim be, aman be.
Aydın'ımı, Meral'imi bulanın kulu kölesi olmazsam kahpeyim.
Ha, elbet kahvesinde o işi de bildiğin yok. Çocuklarım da çocuklarım, yeter be! 2 saattir kırık plak gibi. Ulan içime kasvet bastı.
Ay tamam, bağırma, içelim hayatım.
Bas git lan! Azıcık efkar dağıtalım dedik, paramızla rezil olduk. Alın bunu başımdan be! Cinayet, mapushane, açlık, sefalet. Ne kadar pislik varsa bu zillide.
Ha. Sana yazıklar olsun.
Henüz hiçbir haber almış değiliz.
İki çocukla koskoca adam yerin dibine girmediler ya, elbet bir yerdedirler.
67 vilayette ve ilçelerde aratıyoruz. Henüz hiçbir yerde izlerine rastlanmadı. Elbet bir yerden bir ses çıkacak. Bir müddet sonra gene uğra.
Sağ olun.
Senin annen de. Kızıyor mu? Ha, ya ne biçim hep mızıkçılık yapıyorsun be?
Kör olasıcalar, şimdi çamaşırları kirletirseniz ayağımın altına alırım.
Ay ne biçim çek şuradan ya. Aman senin annen de. Anne, anneciğim ben seni çok seviyorum. Dünyanın en güzel annesisin. Benim annem de dünyanın en iyi annesi. Benimki de daha iyi ama. Ben annemi çok seviyorum.
Ay, ay. Ay.
Hadi bakalım.
Oh. Ah. Ah. Aa, merhabalar Asım. Nerelerdesin ulan hayırsız ha?
Ancak anam, kamyonla mal götürdüm Elazığ'a. Gitmesi, gelmesi, az yol mu?
Aa, oralara beni de götürsene bir gün Asım. <laughs>
<laughs> Gel.
Ay! <laughs> Bir gün de o yollara beraber düşsek.
Hı hı.
Bütün memleketi karış karış dolaşıp arasak.
Arayan bulur demişler. Ne içersin güzelim?
Hakkı, bir konyak getir. Dolma olmasın. Su buz istemem.
Getir, getir.
Aa, sek olsun ha.
Hı hı. Hop! Uyan bakalım. İçkiyi isteyen sen. Ceset gibi yatıp matiz olan gene sen. İçine ettin gecenin.
Yakında hastaneye kapatırlar seni. Alkol tedavisine. İçme bu Allah'ın cezası zıkkımı. İş icabı içersen de herkes gibi uyduruk, dolma içkilerle idare et.
Derdimin alkolden başka pansumanı yok.
İçkide imdat beklerken daha beter olacaksın. Sürüneceksin. Hiç kimse de yardım etmeyecek sana.
Lafım bittiyse gidip yatayım, dökülüyorum.
Kaçtır söyleyeyim, şu halinle bile güzelsen. Vazgeç bu hayattan. Gel benimle otur.
Ciddi mi söylüyorsun?
Evet, içki ve pavyon hayatı yok. Razıysan doğru benim eve.
<laughs> Ben <laughs> razıyım elbet. Olur. Seninle otururum. İçmem artık. Gayret ederim, direnirim, içmem. Sen yalnız mısın burada?
3 senedir. Karıya vurdum tekmeyi. Çocukları da başına attım. Bitti o iş. Hadi gel. İşte evim burası.
İyi akşamlar güzelim.
Kimsin? İçeri nasıl girdiniz?
Anahtarla abla.
Bu kim?
Yusuf'un dostlarından biriyim. Beni sana gönderdi.
Neden?
Tanışmamız, konuşmamız, samimi olmamız için. Sana hastayım ben, anlarsın ya. Ne hoş, ne tatlı şeysin sen be.
Şuradan çeker gider misin? Yoksa kapıya mı atayım?
Anlayamadın galiba. Yusuf gönderdi beni. Bu gece beraber olacağız.
Ne diyorsun ulan sen? Evet. Ne? Ne dedin?
Sana birini gönderiyorum. Aman hoş tut. Adamla çok önemli işlerim var. Tamam mı yavrum?
Hoş geldin.
Anladın değil mi yavrucuğum?
Gene mi?
Yavrun batsın! Püh! Rezil herif! Bir yanlışlık olmuş. Yusuf sizi bekliyor.
Yanlışlık sende sultanım. Aramızda anlaşalım. Ne kadar istiyorsun ha?
Efendi bir adama benziyorsun. Dinden imandan çıkartma beni. Bak kapı orada.
Bu kadar öfke, inat, esnaflığına yakışmıyor senin.
Yaylan! Şişeyi kafana geçirmeden yaylan! Al yolun kabasını!
Pişman olacaksın. O Yusuf'a da bilirim yapacağımı.
Hadi ulan!
Ne yaptın lan? Niçin kovdun adamı ha?
Elimi öpeceğine bir de hesap mı soruyorsun?
Sana telefonda demiştim. Rica ettim. Hayvan! Berbat ettin işlerimi.
Ben sana geldiğimi, senin kadının olduğumu sanmıştım.
Bedavaya gelip yatmak var mı lan? Arada bu işleri yapacaksın. Her gece başka müşteriye giderken birden namusu kesildin kaltak! Öldüreyim mi lan seni, öldüreyim mi? Öldüreyim mi?
Hoşt! Boynuzlu köpek! Allah'ın geyiği! Senden gelecek hayır gelmez olsun!
Defol! Gebertirim seni ha!
Erkeğim diye dolaş bakalım! Kahpe kusmu! Pıh!
Yavru, şşt! Sarı kuş! Bu saatte tekin değildir buralar. Avcıların hepsi pusudadır. Sesin çıksın da duyalım. Korkma, maksat muhabbet. Bizde zorla iş tutmak yoktur.
Anladım, anladım. Tıraşı kes. Yeter ki bir şişe içki bul bana.
Kolay yavrum, gel benimle.